Hadi hadi Peppa, çok güzel bir şeyler yapacaklarmış.
Acaba ne yapacaklar?
Bunlardan yapacağız.
Oo.
Hoş geldiniz Peppa George.
Hoş geldin.
Bizi neden çağırdınız? Ne yapacaksınız?
Puding.
<laughs> Evet, biz bugün üç malzemeli puding yapacağız. Malzemelerimiz cennet hurması, hurma ve kakao.
Yaşasın, puding yiyeceğiz.
Hadi başlayalım.
Önce cennet elmasını doğrayalım.
Anne ben de hurmaları istiyorum.
Tabii, al bakalım.
<laughs> Hurma.
Şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi derindeki hurmaların çekirdeklerini ayıracağız. Sıcak suda beklettik.
George, çekirdeğine bak, ince uzun. Çok da sert galiba.
Evet. Isırılmıyor.
<laughs>
Hı hı, çekirdeğini ver. Aferin, diğerini içine atabilirsin. Sırada pıs pıs yapmak var.
Aa.
Anne kakaoyu koymadık. Koymadık anne bunu.
Evet, kakao koymayı unuttuk. Hadi ekleyelim.
Puding tabağı getirdim.
Teşekkür ederiz. Şimdi kaba koyabiliriz.
Yummy. Bunu istiyorum.
Evet, şemsiyeyle süsleyebiliriz.
<laughs>
Derin, bana da verir misin? Aa,
Ben yiyeceğim.
tamam. Çok güzel olmuş.
Aç aç.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Hmm. İyi yaşarlar.
Anne Kız Kafe'ye hoş geldiniz. Derin sipariş alıyor.
Tamam, bekliyoruz. Anne, köpeğinden gene.
Çok güzel. O zaman doğum günü organizasyonu yapıyoruz. Bir pasta ve bahçeyi süslüyoruz. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Yapalım.
Hadi yapalım.
İşte balonlarımız burada. Güzelce şişir, tamam mı?
Ben bunu yetiştirdim mi?
Evet, bak böyle. Böyle hızlı hızlı, tamam mı? Hı hı, bunu ben bağlayayım. Sen şimdi bunu şişir bakalım. Demek Peppa'nın doğum günü. Dört kişilik aileler, dört kişilik pasta yapmam lazım. Ve işe başlayayım.
Ama bu pişmemiş ki. Tamam. Tamam.
Pasta kekimiz hazır. Hı? Birlikte süsleyelim mi Derin?
Tamam. Hadi süsleyelim.
Hadi süsleyelim. Hı hı. Şimdi rulo kat takalım. Hmm, pasta çok güzel oldu. Hadi bahçeye gidelim. Son hazırlıkları yapalım, olur mu?
Tamam. Hemen tamam.
Hı hı. Ah, sandalyeleri indirmemişiz Derin. Hadi indir bakalım. Hop şöyle. Öbürünü de indir. Hmm, iki tane sandalyemiz var ama Peppa'lar dört kişilik bir aile. Ben bir tane daha sandalye getireyim. Hop, ah. Bu iki kişilik bir bank. Şöyle koyalım. Hı hı.
Her şey çok güzel olmuş. Bak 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 anne domuz.
Oo, balonlara bak baba domuz.
<laughs> Evet, Peppa çok beğenecek. Hadi şöyle oturalım.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu şey mi?
Evet, şöyle koyalım.
Gerçekten çok güzel hazırlamışsınız her şeyi.
Pastayı çok merak ediyorum.
Oo, pasta da geldi.
<gasps> Vay canına. George Peppa'yı getirmek üzeredir. Derin, hadi mumu takalım. Şuraya. Hı hı, evet.
Hadi gel Peppa.
George, nereye gidiyoruz?
İyi ki doğdun Peppa. İyi ki doğdun Peppa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Peppa.
Mumunu üfleyebilirsin Peppa. Oo, çok güzel. Hadi birlikte üfleyelim. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hmm, yemek istiyorum.
Ben de yemek istiyorum. Ben bundan yemek.
Oo, kivi. Ben de portakallıdan yemek istiyorum.
Ben de portakaldan yemek istiyorum.